Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma tekrar ve tekrar hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun adı Become a Queen. Hadi birlikte oynayalım. Evet, bu galiba biziz. He is my crush. Hoşlandığı çocukmuş bu. Ah be abla. Aa. Bu da o şey, pompon kızlardan bir tanesidir kesin. Elbette High School Musical'dan bu yana gelen popüler çocuk ve pompon kız ilişkisi. Kesin çocuk da şeydir, Amerikan futbolu takımının kaptanıdır. Hiç şaşmaz. Ne yapmalıyım? Dövüşelim mi <laughs> yoksa ağlayalım mı? Yani dövüşmek bize yakışmaz. Özellikle de bir erkek için. Ağlamak da yakışmaz ama biz yine de ağlayalım. <laughs> Burada bir yıkık gibi ağlayalım oturup. Zaten. Ha. Yıl sonu balosu var. Evet. Çok yakında okul balosu varmış. Eğer kazanırsam kendimi daha iyi bir şekilde kanıtlayabilirim diyor. Bu <laughs> sanki benim her gece kendime yaptığım motivasyon konuşmalarına benziyor. Umarım sen benden daha başarılı olursun abla. Yapabilirim ya da ağlamaya devam edebilirim. <laughs> Yani şöyle bir şansımızı deneyelim diyorum ben. Pek inanmasam da açıkçası. Başlıyoruz. Hadi.
Şöyle bir silkelen de gel kendine kızım hadi. Evet, ben kraliçe olabilirim diyor. Hadi yürü. Aferin kızıma.
Evet, kalktık, sınıfa geldik. Lütfen günlüğümü ver lütfen diye ağlıyor. Bu da hadi bakalım tekrar dene seni inek diyor. Şimdi ya hiçbir şey yapmadan şöyle uzakları izleyerek kendi acılarımızı düşüneceğiz. Ya da nerd'e, ineğe yardım edeceğiz. İnek çocuğa. Yardım edelim hadi bakalım. Uzaklaşın diyor ondan. Bırakın onu. <laughs> Oho, oho. <laughs> Acır tabii. Acır. İyi, iyi vurduk. İyi vurduk. Bir içim ferahlamadı değil yani. Tabii şiddetin her türlüsüne karşıyız ama agam kalktı bize atarlandı böyle. Biz ne diyeceğiz? Ay pardon mu diyeceğiz yoksa sen beni korkutamazsın mı diyeceğiz? Şimdi arkadaşlar bir şey yaptıysanız bakın asla şiddeti tasvip etmiyorum ama arkasında da durmak gerekiyor. O yüzden sen beni korkutamazsın diyorum. Hı. Aa. Aa. Ah. İttirdi mi, ne yaptı? Yeter. Hadi. Hadi ama çocuklar. Ne kadar da şiddetten hoşlanmayan tatlı bir erkek.
Bir kere daha hoşlandık galiba ondan. Teşekkür ediyor bu nerd inek arkadaşımız bize. Bu arada ben Max. Senin adın ne? Benim adım ne? Hadi arkadaş olalım. İyi ki tanıştık. Şimdi sınıftayız. Bu bizim öğretmenimiz. Evet. Herkes sessiz olsun diyor. Şimdi bir test yapacak bize. Britanya'nın başkenti nedir? Londra'dır. Evet. Kangurular nerede bulunur? Avustralya'da. Deli gibi korkarım bu arada. Çok feci insan dövüyorlar.
Then he chases you.
Ah. Arkadaşlar hoşça kalın. Video bu kadardı. Şimdi ilk önce parantez için yapıyoruz. 3 kere 2 6 eder. 6'dan da 1 çıkarsa 5 olur. Gurur, yemin ederim gurur duyuyorum kendime. Yemin ederim şaka yapmıyorum, abartmıyorum. Yapabileceğimden şüphe. Aa, yaptık bir şeyler. Çok iyi. Hepsini doğru cevapladın diyor. Kızım. Aa, gerçekten çok zeki diyor. Bir tık böyle bir en azından farkımıza vardı yani. Hani şöyle bir kafasını kaldırıp bizi gördü. Tabii. Nereye oturmalıyım diyor. Burada zombi kızlar var. <laughs> Burada da hoşlandığımız çocuk var. Kızların yanına otursak bizi bullylerler mi? Yoksa acaba crush'ımızın yanına otursak çok mu cüretkar olur? <sighs> Korkanın çocuğu olmaz diyerekten. Ama birazcık hazır değilmişiz galiba ya. Biraz böyle şey geldik. Sorry baby, what is... Bana bir dakika. Tamam beni kaldırdı ama bana baby dedi. Kalp kelimesini kullandı. Şifre var. Ya kilo vereceğiz ya da bu senin işin değil mi diyeceğiz. Kilo verelim ya. Biraz ihtiyacımız var <laughs> sanki. Biraz da öz eleştiri. Ha. Gerçekten mi? Okul balosu için mi kilo vermek istiyorsun? Ben sana yardımcı olabilirim. Benim babam koç. Sana nasıl yapacağını göstereyim. Evet, spor salonuna geliyoruz. Arkadaşımız Max'le birlikte. Max miydi adı? Evet. Ha. Aa, tamam anladım. Ne kadar çok kilo kaldırsak iyi. Peki birdenbire 10 kilo ile başlaman şaka mıdır?
Slay Queen.
Max bize mesaj atıyor. Ne kadar iyi bir çalışmaydı. Spordan sonra neler hissettin diyor. Biz şimdi ne yazacağız ona? Hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. İçimde hala aynı hissediyorum. Moral bozma. Çocuk senin için uğraşıyor. Teşekkür amaçlı. Kendini de gazla. Hiç daha iyi hissetmemiştim diyoruz.
Çok enerjik hissettim. Çok iyi. Şimdi ya diyeceğiz ki hiç arkadaşım yok deyip doğruyu söyleyeceğiz. Ya da benim zaten arkadaşım var deyip yalan söyleyeceğiz. Yani bu çocuğa doğru söylemek çok bir şey getirmez bence. Ay ne kadar üzücü dedi. Bana acı diye mi sana söyledim bunu? Yarın benim kız kardeşimin doğum günü. Hadi partiye gidelim diyor. Onun doğum günü partisine. Hem sen de yeni arkadaşlar edinebilirsin diyor. Vallahi hiç zarar gelmez. Direkt ben bunu kabul ettim. Direkt. Geliyorum. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için diyorum. O da okey diyor. Dert etme gel. Tamam, devam ediyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Partiye gidiyoruz herhalde. Max'in kız kardeşinin doğum günü partisine gidiyoruz. Sonunda döndük. Şuradan da dönelim. Yaya geçidinden yavaşça geçelim. Örnek bir vatandaş olalım. Ay. <laughs> Geldik bakalım. Doğum gününe geldik. Bakalım neler olacak şimdi. Evet, gittik. Kız bir üstünü değiştirseydin bari ya. Evet. Beni insanlarla. Wow Maria. Ne kadar çok kilo vermişsin diyor. Evet galiba. Aa, falan herkes şaşırıyor. Aa, bu bizi zorbalayan o kız değil mi? Ne diyor? Ha, bana ne aldın diyor. Ne almış olalım? Ayıcık mı yoksa kitap mı? Şimdi kitap da bir tık can sıkıcı bir hediye. Ayıcık da boş bir hediye. Yine biz kitap alalım. Hani entelektüel gözükelim. Tarih kitabı mı? Sağ ol. Falan yaptı. Sağ ol. Neyse hadi kutlayalım. Yani biraz haklı ama diğer türlü de kesin şey derdi. Ne, ben çocuk muyum? Aa, beni zorbalayan burada. Vay vay vay. Bunu kim davet etti diyor bana. Bayağı kilo vermişsin. Şimdi erkek arkadaş bulabileceğini mi düşünüyorsun diyor kilo verdiğin için. Şimdi diyeceğiz ki ya benim erkek arkadaşım var ya da ben yalnızım diyeceğiz. Erkek arkadaşım var. Ha. Hiç kimse seninle çıkmaz. Sen çünkü çirkinsin diyor. Bu arada böyle zorbalıklara uğrayanınız varsa lütfen ses çıkarın çünkü sizin sessizliğinizden güç bulacaklar. Evet, sinirlendikten sonra ya pastayı vuracağız ya da sessiz sessiz olacağız. Kızın doğum gününü şey yapmaya gerek yok. Abla sen de bir kaşını alama be bari. Aa, ne kadar da acınası bir şeydin falan diyor. Maria sen balo kraliçesi olamayacaksın diyor.
Ben de bu kıza bir şey yapacağım. Ben de bu kıza bir şey yapacağım. Yoksa içim rahat etmez benim. Neyse, bugünlük bu kadar sinir ve stresi bünyeye yükledikten sonra devamını oynayacağım. Balo kraliçesi olacağım. Eğer oynamamı istiyorsanız devam etsin. Bu savaş böyle yarım kalamaz diyorsanız lütfen siz de yorumlarda bunu belirtin. Aynı zamanda oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen bunları da yorumlara yazın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.